Be strong.
Merhaba arkadaşlar, genel tekrar ve konuları pekiştirmek için hazırladığımız konu tarama testleri serimiz ile sizlerleyiz. Bu testimizde beşinci sınıf kesirler konusu ile ilgili sorular çözeceğiz. Sorular ağırlıklı olarak bütünden parçaya ve parçadan bütüne problemleri üzerine olacak. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz. yedi yüz yirmi sekiz sayısının sekizde beşi kaçtır? Burada yedi yüz yirmi sekiz sayısının sekizde beşini bulurken yedi yüz yirmi sekizi önce sekize bölüyoruz. Çünkü sekiz parçadan beş tanesi kaçtır diyor. Ya da sekize bölmeye başlamadan önce bir hatırlayalım konuyu. Burada sekiz parça var. Bu sekiz parçadan beş tanesini boyuyorduk. sekiz parçanın tamamının yedi yüz yirmi sekiz olduğunu biliyorum. yedi yüz yirmi sekiz sekiz parçaysa ve burası sekiz eş parçaysa bir tanesini bulmak için yedi yüz yirmi sekizi sekize bölerim. yetmiş ikide sekiz, dokuz defa yetmiş iki çıkarttık sıfır sıfır. sekizde sekiz bir defa, sekizi çıkarttık sıfır. doksan bir geliyor. Burada anlıyorum ki her bir parça doksan bir. E o zaman burada beş parçayı boyadığıma göre doksan bir ile de beşi çarpıp sonuca gideriz. beş kere bir beş, dokuz kere beş kırk beş. Yani doğru cevabımız dört yüz elli beş olacak. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu en fazladır? Burada yine aynı mantıkla yapacağız. Bir sayının yani bütünün parçasını sormuş bize. yetmiş ikinin sekizde beşini buluyorum. A şıkkı yetmiş iki bölü sekiz eşittir dokuz eder. Çarpım tablosuna bildiğim için direkt yan yana yazdım. dokuz çarpı beşten kırk beş eder. A şıkkının cevabı kırk beşmiş. B şıkkına bakıyorum. seksen sekizin altı bölü on bir ya da on birde altısı. E seksen sekizi on bire böleceğim. sekiz gelir. sekiz çarpı altıdan altı kere sekiz ya da sekiz kere altı kırk sekiz gelir. En fazla olanı sorduğu için diğerlerini de yapmaya çalışıyorum. C şıkkına bakalım. doksan altının on ikide onu. doksan altıyı on ikiye bölüyorum. Hemen doksan altıyı on ikiye bölelim. doksan altıda on iki sekiz defa. Burada sayının son rakamlarına bakın. sekiz kere iki on altı. Ya da bu on ile sekizi çarpsam seksen. Buradan bir şeyler gelir. doksan altıya yaklaşabilirim gibi de düşünebilirsiniz. Ama son rakamı tutturmak burada işinizi kolaylaştırabilir. Yani üç ile çarpsak da altı oluyor ama sekiz ile çarparsak doksan altıya daha yakın olacağı belli olacak. sekiz kere iki on altı. Elde var bir. sekiz kere bir sekiz. Bir de elde dokuz. doksan altı. Demek ki doğru yapmışız. Sonra da sekiz ile onu çarpıyorum.
seksen geliyor. E, D şıkkına da bakalım. altmışın ikide biri ya da yarısı diyebiliriz. altmışı ikiye böldüm. otuz. otuzu bir ile çarptım bir. Burada bir ile çarpmaya gerek yok ama mantığı anlamamız adına onu da yazıyorum. En büyük yani en fazla olan hangisi? Bakıyoruz. C şıkkındaki seksen. O zaman doğru cevabımız C şıkkı olacak. Hangi sayının yedide beşinin otuz beş fazlası bin dört yüz kırk beştir? Burada sayımızı yani bütünü vermemiş. Sonucu parçayı vermiş. Biz tersten gideceğiz burada. Yaptığımız işlemler demin paydaya bölüp payla çarpmaktı. Şimdi tam tersine paya bölüp payda ile çarpacağız. Bunun mantığı da sonucu verdiği için sonuçtan ilk veriye gitmemiz. Şimdi burada en önce yedide beşinin bulunması lazım. Sonra otuz beş fazlası alınacak. Sonuç bin dört yüz kırk beş çıkıyor. E, tersten gidiyorsam otuz beş fazlası bin dört yüz kırk beş olan sayıyı bulacağım. O zaman otuz beşi çıkartıyorum önce. Burada çıkartma işlemini yaptığımız takdirde bin dört yüz on geliyor. bin dört yüz on bizim sayımızın yedide beşi. E biz yediye bölüp beş ile çarpınca bin dört yüz onu buluyormuşuz. Yani buradaki beş parça bin dört yüz on ise bu sefer pay kısmına bölüyorum. bin dört yüz onu beşe bölüyorum. on dörtte beş iki defa on çıkarttık. Buradan bir indi kırk bir. kırk birde beş sekiz defa kırk. Çıkarttık bir. Buradaki sıfır aşağı indi on. onda beş iki defa on. sıfır sıfır. iki yüz seksen iki çarpı yedi doğru cevabımız olacak. yedi kere iki on dört. Elde var bir. yedi kere sekiz elli altı elli yedi. Elde var beş. yedi kere iki on dört. Bir de elde beş de elde on dokuz. Yani bin dokuz yüz yetmiş dört doğru cevap olacak. Burada yine ben modelle ve aklımızda soru işareti kalmaması adına göstereceğim. <clears throat> dört, beş, altı, yedi. yedi parçadan beşi boyalı. Ve yedide beşinin biz bu otuz beş fazlası bin dört yüz kırk beş diye buraya kadarki kısmını bulduk. bin dört yüz on çıkartınca. yedide beşi bin dört yüz olmuş. Yani şurada beş parça bin dört yüz on. Bir parçayı bulmak için beşe bölüyorum. Burada böldüm iki yüz seksen iki. Bunların her biri iki yüz seksen iki. Her biri iki yüz seksen iki. E kaç tane parça var? Sayımız hepsi yedi parçadan oluşuyor. O yüzden iki yüz seksen ikiyi yedi ile çarparak sonuca gidiyoruz. Dördüncü soruya geçelim. Bir kolide bulunan porselen tabakların dokuzda yedisi sağlamdır. Kırık porselen sayısı yirmi olduğuna göre başlangıçtaki porselen tabak sayısı kaçtır? Şimdi tabakların dokuzda yedisi sağlammış. E, tabakların tamamı dokuzda dokuzdur. dokuz parçanın dokuzda tamamı. E, dokuz parçadan yedisi sağlamsa çıkartırım. dokuz parçadan ikisi yani dokuzda ikisini kırık olduğunu bulurum. Bize tabakların tamamını soruyor. Biz burada parçasını yirmisini biliyoruz. O zaman ters işlemdi. yirmi bölü iki pay kısmına bölüyorum on. on ile de dokuzu çarparsam tabakların tamamı olan doksan sayısına ulaşırım. Beşinci sorumuz. yedi bölü on ikisi dört yüz doksan yedi olan sayının altıda beşi kaçtır? Şimdi burada bize parçayı vermiş, biz bütüne gideceğiz. Yani bir sayıyı on ikiye bölüp yedi ile çarparsam dört yüz doksan yedi olur. O zaman dört yüz doksan yediyi tersten gittiğimiz için önce yediye bölüyoruz. Bakın paya bölüyorum. Sonucu veriyorsa paya bölüp payda ile çarpıyordum. Çıkarttık. sıfır, sıfır. yedi indi aşağı. yedide yedi bir defa. Çıkarttık sıfır. yetmiş bir. yetmiş biri de on iki ile çarpacağız. Burada çarpma işlemlerini yaptığımız takdirde topladığımızda sekiz yüz elli iki geliyor. Biz yediye bölüp on iki ile çarpınca sayıyı bulduk aslında. Sonra o diyor ki, o sayının diyor ki altıda beşi kaçtır? E bu sefer sekiz yüz elli ikiyi altıya bölüp beş ile çarpıyorum. Yani sayıyı bulduk. Bu sefer bütünü biliyorum. Bu sayının parçasını bul diyor. altı parçadan beşini bul diyor. altıda beşi öyle de okuyabilirsiniz. altıya bölüyorum o zaman. sekiz yüz elli ikiyi altıya bölerken sekizde altı bir defa. Çıkarttık iki. beş indi aşağı, yirmi beşte altı dört defa. yirmi dört. Çıkarttım bir. Buradaki iki indi aşağı, on ikide altı iki defa. Çıkarttık sıfır, sıfır. E sonra yüz kırk ikiyi de beş ile çarpıp sonuca ulaşırız. yüz kırk iki çarpı beşten beş kere iki on. beş kere dört yirmi. ondan bir elde vardı yirmi bir. iki elde beş kere bir beş. iki de elde yedi. Doğru cevap yedi yüz on olacak. Altıncı soruya geçelim. Altıncı soruda dörtte üçü otuz altı olan sayının altıda biri kaçtır? dörtte üçü otuz altı ise dört parçadan üçü otuz altı. otuz altıyı üçe bölüyorum. üçte üç bir defa çıkarttık sıfır. altıda üç iki defa çıkarttık sıfır. Bu bir parçamız on ikiymiş. E, dört parça var tamamında. on iki çarpı dörtten kırk sekiz gelir. kırk sekiz sayısının altıda biri diyorsa da kırk sekizi altıya bölüp bir ile çarpacağım. kırk sekizi altıya bölsem zaten sekiz gelecek. E sekiz çarpı bir sekiz. Doğru cevap sekiz. Hangisine bölüp hangisine çarptığımızı anlayana kadar her adımı yazmanızda fayda var. Hangi sayının Onda üçü yirmi dördün bir bölü sekizine eşittir. Şimdi sayının onda üçü kaçtırı söylememiş. Tuzak burada bu. Sayının onda üçü yirmi dördün bir bölü sekizine eşitmiş. O zaman biz yirmi dördün bir bölü sekizini bulacağız. yirmi dördü sekize bölüyorum. üç. üç kere birden üç. Yani burası üçmüş. Soru şuna dönüştü. Hangi sayının onda üçü üçtür? O zaman üçü üçe bölerim. Bütüne gidiyorum. Paya böldüm. Paydayla çarpıyorum. Doğru cevap on gelecek. sekizinci soru. Bir çiftlikte bulunan beş yüz ağacın dörtte üçü şeftali, diğerleri limon ağacıdır. Çiftlikteki limon ağacı sayısı kaçtır? Bu tarz soruların birden fazla çözümü var. Ama biz önce çiftlikteki şeftali ağacını bulalım. Hepsi beş yüz ise beş yüzün dörtte üçü dörde böl üçte çarp demek. beş yüzü dörde bölüyoruz. beşte dört bir defa çıkarttım on. sıfır indirdik tabi on oldu. onda dört iki defa sekiz çıkarttım iki. Buradan sıfır indirdik yirmi. yirmide dört beş defa yirmi çıkarttım sıfır sıfır. yüz yirmi beş ile de üçü çarpıyorum. üç yüz yetmiş beş şeftali varmış. E bize ne kadar limon var diye sorduğu için beş yüzden de üç yüz yetmiş beşi çıkartırsam geri kalan ağaçlar limon. Yani yüz yirmi beş limon ağacı var. Bu birinci yolumuz olsun. İkinci yolu da şöyle yapabilirsiniz. E bu dörtte üçü şeftali ise tamamı dörtte dört. Paydadakinin bütününe bakıyoruz. dörtte dörtten dörtte üçü çıkarırsam bir bölü dört limon gelecek. E beş yüzü dörde bölüp bir ile de çarpabiliriz. Yan tarafta böldüğüm için direkt yüz yirmi beş yazdım. E yüz yirmi beşi bir ile çarparsam bir etkisi eleman zaten. Direkt aynısı, yani yüz yirmi beş doğru cevap olarak geliyor. Yani burada tek işlemde de işi bitirebilirdik. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Sibel bin dört yüz T L paranın dörtte biri ile ceket, beşte biri ile gömlek almıştır. Sibel'in kaç T L'si kalmıştır? bin dört yüzün dörtte birini bulmak için bin dört yüzü dörde bölerim. on dörtte dört üç defa. dört kere üç on iki. Çıkarttım iki kaldı burada. Bir sıfır indirdik yirmi. yirmide dört beş defa çıkarttık. Sıfırlar geldi. Burada da bir sıfır indi aşağı geldik. üç yüz elli. üç yüz elli çarpı bir ceket. O zaman çarpı biri yazmadım. Direkt üç yüz elli cekete verilen para. E aynı mantıkla gömleğe verilen parayı bulmak için de bin dört yüzü beşe bölüyorum. beş kere iki on. Çıkarttım dört. Buradaki sıfır indi kırk. kırkta beş sekiz. Çıkarttım sıfır sıfır. Sonra bu sıfırı aşağı indirdik. O da buraya geldi. iki yüz seksen T L'de gömlek için harcanan para.
E bize kaç parası kaldığı sorulmuşsa üç yüz elli ile iki yüz sekseni toplarım. Tüm paradan çıkartırım. sıfır, beş artı sekiz, on üç, elde var bir, üç, iki daha beş, bir de elde altı, altı yüz otuz. E, toplam param bin dört yüz T L idi. altı yüz otuz lirasıyla alışveriş yaptığıma göre çıkartıyorum. sıfırdan üç çıkmaz, komşudan bir onluk aldık. ondan üç çıktı yedi. Burada üç kalmıştı. üçten altı çıkmaz. on üçten altı çıktı yedi. Doğru cevap yedi yüz yetmiş T L olacak. D şıkkı doğru cevabımız. onuncu soru. Ali, Kerem yüz yirmi sayfalık bir kitabın önce sekizde ikisini sonra elli sayfasını okuduğunda okuması gereken kaç sayfa kalmıştır? Şimdi önce ne kadarını okumuş onu bulalım. yüz yirminin sekizde ikisini bulacağız. Ama burada ben sekizde ikiyi sadeleştirebilirim. Ne demek sadeleştirme? Hem ikiyi ikiye böleceğim hem sekizi ikiye böleceğim. bir bölü dört gelir. O zaman yüz yirminin bir bölü dördünü buluyorum. yüz yirmiyi dörde böleceğim, bir ile çarpacağım. Aynısını hiç sadeleştirmeden sekize bölüp iki ile çarparak da yapsak yine aynı sonuç gelecek. Ama burada yüz yirmiyi dörde bölüp bir ile çarpmak, ki bir ile çarpmıyorduk. Etkisi eleman olduğu için bir. Daha kolayıma gelecektir. Çıkartmayı yaptığımda otuz geliyor. otuz çarpı bir otuz. Yani bu önce okudum kitap sayfası. otuz sayfa. elli sayfada sonra okudum. Toplam seksen sayfa kitap okuduk. E geriye kaç sayfası kalmıştır diye soruyorsa yüz yirmiden sekseni çıkartıp doğru cevabı bulacağız. on ikiden sekiz çıktı dört. Doğru cevap kırk sayfa. Yani A şıkkı olacak. on birinci soru. Fatih parasının on üçte yedisi ile cep telefonu almıştır. Fatih'in parası altı yüz elli T L olduğuna göre cep telefonu kaç T L'dir? E, paranın tamamını vermiş, bütünü vermiş. O zaman altı yüz elliyi on üçe bölüp yedi ile çarpınca cep telefonunun parasını bulabilirim. altmış beşte on üç kaç defa? Zaten üçü neyle çarparsam beş olur? beş ile. E buradaki sayımızı zaten on on beş arası. on olsa elli olur beş ile çarpınca. Demek ki yaklaşır diyoruz. Çarptığımız takdirde altmış beş geleceğini görürsünüz. E sonra sıfırı indirdik. sıfırda on üç olmadığı için buraya da elli yazdım. elli çarpı yedi de bize cep telefonun parasını verecek. Burada pratik yol yapalım. yedi kere beş otuz beş. Şu sondaki sıfırı ekledim. Direkt cep telefonunun üç yüz elli T L olduğu ortaya çıkıyor. on ikinci sorumuz. bin iki yüz T L maaş alan Ramazan maaşının onda biri kadar zam almıştır. Buna göre Ramazan'ın zamlı maaşı kaç T L'dir? E, Ramazan'ın maaşı bin iki yüzdü. bin iki yüzün onda biri kadar zam alıyorsa ona bölerim. ona böldüğümüzde birer sıfır gidiyordu hatırlayın. yüz yirmi çarpı bir yapacağım sonra ama bir ile çarpmaya gerek yok. Direkt yüz yirmi zam almış. Zam maaşının artması anlamına geliyor burada. Ve o zaman bin iki yüz ile de yüz yirmiyi topladığımda zamlı maaşını bulurum. Topladığımızda iki artı bir üç, bir aynen geldi. bin üç yüz yirmi T L zamlı maaş geliyor. on üçüncü soru. Nazife cebindeki paranın onda dördü ile tanesi beş kuruş olan fotokopi kağıdından yirmi tane alabilmektedir. Buna göre Nazife'nin parasının tamamı kaç kuruştur? Kuruşla sormuş, kuruş vermiş. Sıkıntı yok. T L kuruş olsaydı bir T L'nin yüz kuruş olduğunu unutmayacaktım. beş kuruş olan fotokopi kağıdından yirmi tane alabiliyorsam yirmi ile beşi çarparım. beş kere iki on. Bir de sıfırımız var yüz. yüz kuruşluk fotokopi kağıdı alabiliyor. E onda dördü yüz kuruşsa cebindeki para kaçtır? E burada parçayı vermiş, bütüne gidiyor. Yani onda dördü yüz kuruş. dört tanesi yüz kuruş. yüzü dörde bölüyorum. onla çarpıyorum sonra. yüzü dörde böldüm. onda dört iki defa çıkarttık sekiz. Buradan yirmide dört beş defa çıkarttık sıfır. Evet, dörtte onda dördü yüz kuruştu. E, dört parçası yüz kuruşsa dedik. dörde bölüp onla çarparız. E, yirmi beş çarpı on. E, zaten onla pratik çarpma kuralımız var. Bir sıfır ekliyoruz. Cevap iki yüz elli T L geliyor. Emrah yüz yirmi bir T L'nin on birde üçü ile defter ve kalan parasıyla da tanesi on bir lira olan kalemlerden almıştır. Emrah kaç kalem almıştır? Öncelikli olarak yüz yirmi birin on birde üçünü, yani deftere harcanan parayı bulacağım. yüz yirmi biri on bire bölüp üç ile çarpıyorum. on ikide on bir bir defa var. Çıkarttık. Yine on bir geldi. on bir yine bir defa var. Çıkarttık. sıfır sıfır. Sonra üç ile çarpıyorum. Buradan otuz üç gelecek. otuz üç T L deftere harcanan para. Kalan parayla da on bir liralık kalemler alıyorum. O zaman kaç para kalmış onu bulalım. yüz yirmi birden otuz üç çıkarttık. birden üç çıkmaz. on birden üç çıktı sekiz. Burada bir kaldı. on birden üç çıktı sekiz. seksen sekiz T L parası geriye kalmış. E on bir lira olan kalemlerden alacaksam seksen sekiz bölü on bir direkt sekiz geliyor. Yani sekiz tane kalem alabilir kalan parasının tümüyle. on beşinci sorumuza geçelim. Arzu bir yolun altıda birini gittikten sonra iki yüz kilometre daha yol gittiğinde yolun yarısını gitmiş oluyor. Buna göre yolun tamamı kaç kilometredir? Burada modelle yapalım bu soruyu. altıda bir diyorsa altı parçadan bir tanesi boyalı oluyordu. Şuraya ben altı parça çizdim. Bu altı parça eşit. Bir tanesini boyuyorsam içini boyayalım. Burada bir parçası bu.
altıda birini gitmiş, yani boyadığım kısmı gitmiş. Sonra iki yüz kilometre daha gittiğinde yolun yarısını gitmiş oluyor. E, altı parçanın yarısı üç parçadır. E, birini gitmiştim boyayarak. E, sonra geri kalan gittiğim parçada üçe tamamlaması için iki parça daha boyadım. Bakın altıda üç oluyor, yarısı oluyor. E, o zaman iki yüz kilometre gittiğim yer şu yeşille boyadığım yerse iki yüzü ikiye bölüyorum. iki yüz bölü iki yüz. E buradaki her bir parçanın yüz olduğu anlamına gelir bu. Çünkü iki parça iki yüz ise bir parça yüzdür. E kaç tane yüz var burada? Tek tek yazıp toplamayacağım. Tamamı altı parçaysa yüz çarpı altıdan yine pratik yolda altı kere bir altı, iki sıfır yanına ekledim. altı yüz kilometreymiş yolun tamamı. on altıncı ve son sorumuza gelelim bu konu tarama testimizde. Ahsen'in kumbarasındaki parasının yedide beşi yirmi beş T L'dir. Ahsen iki yüz T L değerindeki bisikleti almak için kaç lira daha biriktirmelidir? Şimdi paranın yedide beşi yirmi beşmiş. Yani yedi parçadan beş tanesi yirmi beş. E, tersten gidiyorduk burada. yirmi beşi paya, yani beşe bölüyorum. yirmi beş bölü beş, beş çıkar. Bu çıkan beşi de yedi ile çarptığımda yedi kere beşten otuz beş. Yani otuz beş T L'si varmış Ahsen'in. Bizden ne istiyor? iki yüz T L'lik bisiklet almamız isteniyor. E kaç para daha ihtiyacım var? Bunu bulmak için e, iki yüzden otuz beşi çıkartıyorum. ondan beş çıktı beş. Burada ona ve bir onluk verdiğim için bu sıfır yerine dokuz kaldı. dokuzda üç çıkarsa dokuzdan üç altı. Buradan da bir aşağı geldi. yüz altmış beş T L daha biriktirmesi lazım ki iki yüz T L'lik bisikleti alabilsin. Doğru cevabımız C şıkkı oluyor. Böylelikle konu tarama testimizin sonuna geliyoruz. İçeriğimizden yararlandığınızı düşünüyorsanız likelamayı, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çözemediğiniz soruları sorabilir, istediğiniz yeni içerikleri belirtebilirsiniz. Bizimle iletişimde olmanız bizi çok mutlu edecektir. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek. Hoşça kalın, mutlu kalın.